Siz servetinizin, mamelekinizin önündeki seddi bu istikamette yıkacaksınız. Fî sebilillah'a koşacaksınız. Allah yolunda cihad edenlerin imdadına koşacaksınız. Şurada burada kolu kanadı kırık, başkalarının eline düşme ihtimali olan gençliğin imdadına koşacaksınız. Satılıyor vatanın evladı, dış mihraklara bağlanıyor. Bunun önünü alacaksın, tahşidat yapacaksın. Görüyorsunuz zabıta kuvveti neredeyse başa çıkamaz hale geliyor. Polise kurşun sıkılıyor. Duvarlara yazı yazmak yasaktır diye hükümet kanun istar edince eller yumruklar sıkılıyor. Olamaz böyle şey deniyor. Senin evladın, Çanakkale'de nazilsin ki kanın kurtarıyor vatanı diye hakkında destan yazılan şehit oğlu şehidin evladı. Sahip çıkılmadığı için sen sahip çıkacaksın. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Sahipsiz vatanın hakkı batmaktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. İrem barajı haline gelmiş hissi semahatini, bir çıra bekleyen hissi semahatini Mevla-i Müteal'den perişan halimle ellerimi kaldırarak diliyor ve dileniyorum. Tutuştursun, yaksın, alevlendirsin, seni mazinde olduğu gibi mefahirin etrafında tahşidat yaptırmaya koştursun. Dinin ikamesinde seni muvaffak kılsın. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a seni sahip eylesin. Ve kıyamete kadar da bu tac ve bu sorguçla seni serfiraz ve şerefyab eylesin. Muhterem Müslümanlar, hissiyatımla ilmi mesaili tahlilde devreye girdiğim için belki çok meseleleri karıştırmış oluyorum. İnşallahü Teala fikri teşviş eden, fikre ihtilal veren bu beyan ve ifadelerimden ötürü beni muhafaz etmezsiniz. Mevla-i Müteal de beni affeylesin. Hissi semaatinizi harekete getirsin. Sizi coştursun. Kurulma bekleyen müesseselerde sizi amele ve hademe eylesin. Unutmayın, bu istikamette yapacağınız her şey Kabe kutsiyet ve kıymetinde gelecek nesil tarafından alkışlanacak ve tavaf edilecektir. Bunun için himmetinizle koşun, mazi imar etmeye ve yepyeni bir umran devri açmaya çalışın. Lillahi Teala'l-Fatiha.